Kastamonu'ya bu ikinci gelişim. Buranın çok tarihi çok derin. Kaleyi şimdi gezdik geldik çocuklarla. Şaban-ı Veli Hazretleri'nin maneviyatını çok iyi bildiğimiz için ziyaret etmeden kesinlikle gitmek doğru değil. Zaten Kastamonu denince Evliyalar şehri olduğu biliniyor. Ağa suyunda, asa suyunda her geldiğimizde içiyoruz. Ne diyorlar buraya? Zemzem suyuna eşdeğer olduğu söyleniyor. Gerçekten de çok güzel. Bu kültürü yerinde görmek çok farklı. Yani gerçekten çok farklı. Bir manevi bir huzur var burada. Yani herkese tavsiye ederim. Herkesin de bayramını en içten dileklerimle kutluyorum.
Gezi için geldik öyle dolaşmaya. Amcamlar vasiyetinde de buraya geldik. Daha önce de gelmiştik. Yani burası içeri girince huzurlu oluyor insan ister istemez. Yani bilgi sahibi olmak istiyorsun, okumak istiyorsun, türbeyi görmek istiyorsun. Amcamlar içeride namaz kılıyor. Yani huzur buluyorlar insanlar burada. Yani kalabalık her geldiğimizde kalabalık oluyor. Yani daha önce geçmişini okudum daha dünden biraz daha da. Yani yıllar öncesinden 1400-1500 yıllardan beri hala burası varsa demek ki insanlar için değerli.